Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Master Panzer. Yok artık kanalından Master Panzer, yanlış girdim. Neyse. Bugün yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün uzaya ayak basan Amerika ile ilgili bilgiler vereceğim. Yani ben ayak basıldığına inanmıyorum. Nedenlerini söylüyorum. Birincisi, ayda hiç, yani fotoğraflarda hiç yıldız olmaması. Yani gece gitmişlerdi. Onun fotoğrafını görmüştüm. Gece gitmişlerdi. Ama gene de yıldız yoktu. İkincisi ise bayrakların, fotoğraflardaki bazı bayrakların dalgalanması. Üçüncü nedenim ise 5000 kilometre dünyayla ayın arasındaki farktır. 5000'lerde bir şey. 5000 kilometre. 5000 milyar kilometre galiba, öyle bir şey biliyorum. Yani uzay araçlarının o kadar dayanması mümkün değildir. Radyasyon, ya ne radyasyonu şey. Bazı astronotlar o zamana kadar ölürdü yani. Ve üçüncüyü söylemiştim. Dördüncü ise uzayda her yerde ışık bulunması. Yani ışık var her yerde. Evet, neyse. Ben inanmıyorum. İşte tuhaf bilgi olarak yani işte ben inanmıyorum yani. Uzayda yani nasıl bayrak dalgalanabilir? Sonra nasıl yıldızsız bir şey olabilir yani? Dünyada yıldız varken. Neyse, konuşamadım. Bugünlük benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Siz de benimle aynı fikirdeyseniz yani kesin bazıları aynı fikirde olacak yani. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka tuhaf bilgiler falan da vereceğim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.